Bugün Alper'in gizlice hesaplarına gideceğiz. Part ikiyi seçiyorum. Bu sefer Brawl Stars hesabından girdim. Hemen şey yapalım, ödüllerini alalım. Ee, gümüş. Ben altındım en son. Kostümlerini buradan almış. Ne? Bu aynı marka şeyi işte. Neyse bunu açalım. Şuradan öğren. Sonra ağız baş. Neydi? Evet. Evet hemen hemen güzel. Aşamalı oynamayacağım. Bakalım nerede varmış. Edgar'ı var. Poco'su var. Dynamike'ı var. Bye. Alper'in ay düştü. Tablet düştü. Tablet derken yani ben bunu şey tutturuyorum yani. Ay yere değil ya. Yere düşmedi. Masaya düştü. Nita'sı var. Çok güzel. Poco'su. Poco'nun kostümü yok. Ne? Bunda da yok. sekiz bit var. Güzel. Yes. Yes. Şu kostüm yok be. Rosa. Rosa şey yoksa. Nasıl yok şu ya? Bunu bedava veriyorlar bak, koleksiyon. Aşamalı da. Bedava veriyorlardı bu sana. Ben hazırım almadık öyle. Ergen bir Rosa çık. Bak Emzi var. Bir tane bile mi kostüm var? Bayağı. Bu kadar. Yok. Hadi Emzi hiç kullanmıyor. Kullanmazdı. Ben en çok Emzi kullanırdım eskiden.
Hmm. Hmm, daha güzel. Sally. Daha güzel. Rico. Ben de Rico'nun şunu vardı. Ya şunu vardı. Şu tam şu. Oğlum Alper'in parası bunlara yeter. Elim... Şunlar yetmiyor da elması yetiyor. altmış, altmış küsur elması var. Abi bunu olabilir. Olacak olmuş. Özel. Ama ben bu on, on en çok sekiz şeyi kullanıyorum. Yani ama. Bunu da ver karamel konut. Zaman verecek. Frank, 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 Frank. Hadi bu varmış. Alper'in var. Kostüm vardı inşallah. Vampir mi? Vampir mi desene lan. Arka şarkısını hiç beğenmedim. Mortis. Hmm. Evet. It's not bad. Operasyon kursu üç saat gelmeyecek. Bu. Bye. Ne almak istiyorum? Hmm. Güzel. Colt. Aşamın kostümü var. Bunu ben çıkarmıştım ona. Gitmeden önce bir kere oynamış. Geçen oynamıştık dün. O zaman çıkarmıştım. Bir maç atak mı? Atacağım tabii. Başka hangileri gelsin? Yorumlara yazın. <sighs> Alper'in videoları tutsun diye böyle şeyler çekiyorum. Hadi bakalım. Buna bir maç atak. Grup mu kursun? Kulüp. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Ne seçerim ki Ender? Ne desem nasıl destansı ya? Ben şunu çok istiyordum. Hep öyle diyordum ona karşı. O sonra Max'i açıyordum. <clears throat> Hadi bakalım bir maç atalım. Bu videoyu kısa geçeceğim. on saniye, on dakika falan bir maç atıp çıkarım sanırım. Biraz da kurcalayalım. Frank daha güzelmiş. <sighs> Daha fazla, yani daha fazla oyun çekeceğim. Ben Minecraft videosundan bahsettiğimde Alperin sınıf arkadaşı Sibel'e partisi geldi. Epey yakalanmıştık ama. Sonra hemen hemen şuna evet. Şimdi. Ana ana. Beni görmüyor şu an. Ay internet.
Kasma kasma kasma.
Efendim? Ya. İyi ben şimdi halı yıkayacağım ben. Öğleden sonra gelirsin. Bir şey değil de pazar günü halı yıkayacağım. Sen kalma mesaiye. Ben annem gelsin. Halalar boz, halalar bozuyor Kesto şey çıkıyor yine. Halalar gittikçe bozuyor. Sen uzakta yapsa iyi olur. Ha, annem bir tane istiyor ya. Size size bize değil. Bana değil size. Sen kendine ablanlara bak Kesto.
Şükür bir maç kazanıverdik. Nasıl kabul ederse ben de kabul edeceğim.
Cumartesi günü
Öbür oynayayım. Bir dakika çekiliş yaptık. Uzun video çekmek istemiyorum çünkü editlemem çok zor oluyor.
he? Ee, altıdan sonra
İnşallah kredi çıkar. Başkasının hesabı ama gerçekten kredi çıkınca ben de seviyorum.
Ne?
Buradan öğrendim taktik az göz.
Bağır anlamıyorum seni.
Bana hala efsane çıkıyordu.
Sesin gelmiyor. Tamam annem gelsin. Ben ona yardım ederim. Öpüyorum abla.
Sütü açmasına çok az kalmış.
Görüşürüz.
Üçlü maç oynayalım. Ayna. Toplaşma. Çarpış. Sen yokken ne gece ne de gündüz ne ay var ne bir yıldız.
Ne oldu hocam? Ele, eledim, eledim seni. Eliyorum, eliyorum ben. Ha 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 ha. Çok komik. Çok komik. Dur. Ay ay patlatacak, patlatacak. Sağ ol. Hmm. Almıyorum kardeşim. Yu, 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 yu.
Hello, hello, hello.
Öldük ya. Aa, öndeyiz. Hmm. Ben kendimi koruyabilirim. Çizgim var. Öldürmem lazım. Ha, piç. Ay küfür ettim yanlışlıkla.
Alo. Anne. Alo. Anne ne yapıyorsun? Anne Kezboş aradı mesaideyim diye.
Öf ya.
Diyecektim. Akşam trafiğe kalma şimdi affedersin.
Tı. Üf üf. Başka bir şey yok.
Evet.
Basketbol.
Sabah geldin he?
Güzel. Sen yokken ne gece ne de gündüz ne ray var ne tek bir yıldız. Hmm, Alper bu sefer net gelmeyecek yani eminim. Kaç saat oldu ki? Bir saat falan oldu. Econ on altı kaç dakika oldu ki video için? Abi neden mahsus oradan oraya gidiyorsunuz? El Primo sen bana dalga mı geçiyorsun kız sen yeter kız yeter. Çık kapını kayka. Uğraşma benimle başını yakarsın. Teke tek. Ayrıldık tatlım yoluna bakarsın. Alper'in de kostüm güzel he.
Sabahtan da acele etme, ben
Ama karakter de güzel, neden kaybediyorsun? Ben otları açayım. Ayrıldık tatlım yoluna bakar. Sen kimsin lan?
gelirsen gel ama ben başındayım, çocuğu düzenliyorum.
Ben izine çıkacağım, anladın? Tamam, gel.
Neredeler ki? Saklanmayın. Saklanmayın kız, yeter kız dedim.
Hemen gider gelirim.
Aa. Hem de Poco'yla biz kalıyoruz.
Pişireyim.
Hadi. Sen ben çok, sen benden çok da nefret etme. Fazla nefret karanlık yapa. Selam tanışalım, çalın bana. Yolla. Hmm. Tak tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Hadi bakalım. Tak tak. Tut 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 tut. Beş geliyor. Genel genellikle Eleanor. Genellikle erkekler oynuyor Brawl Stars. Eyüp. Eyüp rolaya girmiş. Eyüp deyince aklıma bizim sınıftaki gıcık Eyüp geliyor. Aa, ilk defa öldü. Ama otomatik. Otomatik. Eleanor ölecek. Bence Eleanor ölecek. Hmm, geçmiş olsun. Ben şimdi onları kazanmazsam. Şimdi kazanmazsak nasıl bir adamsın? Abi taş mı geçiyorsun ya? Ya da taş mı geçiyorsun anlamını. Yani gerçekten ay yani bu kötü bir şey olup olmadığını hiç bilmiyorum. Kuzenlerimden öğren, kuzenlerim. Ha, kötü bir şey mi diye soruyorum, yok diyorlar. Kötü şey de özür dilerim yani. Başka diyecek bir şeyim yok. Neyse o arasındaki o kısmı keserim. Hadi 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 dayan El Primo. Baba Yaga. Diamond Mike. Hayır hayır, El Primo defol git oradan. Hadi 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 let's go. Let's go.
Let's go, let's go, let's go. Hadi. Sevgili kazanacaksın Alpoo. Alpoo. Adamım benim. Alpoo ya. Alpoo artık sana kızgın. Yeter artık, yeter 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 yeter. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer Alper'in gizlice hesaplarına giriyorum videonun devam etmesi için like atmayı unutmayın. Görüşürüz.